Selamun aleyküm kardeşler. Bugün atom modelleri ve atom altı taneciklerden e, bariz olanlar işte dört tanesini Dalton, Thomson, Rutherford ve Bohr'u işleyip ardından kuantum modelini tek videoda anlatmayı düşünüyorum. O yüzden de çok yayılmayacağım yani bu video A Y T'nin giriş videosu olsun, korkutmasın, ürkütmesin. T Y T ile aynı farkı var tabii ki de. Fark ne? Ee, sadece birazcık daha detaylı bileceğiz. Şimdi başlayalım. Biz Dalton atom modelinde ne demiştik? İçi dolu. Ne oldu lan? Yanlış seçtik. Sarı, turuncu olsun bunda. Ha. Ne demiştik? İçi dolu berk küre. Aa, yazmışız gel. İçi dolu berk küredir demiştik. Buradan ziyade şimdi işte bana öncül sorularında çıkan şeylere geliyorum. Diyor ki maddeler bölünemez, yok edilemez atomlardan oluşur diyor. Yani atomlar işte vardan yok, yoktan var olamaz ve bölünemez parçalardan oluşuyor gibi bir tanım yapıyor. Aynı element atomları aynı, farklı element atomları farklıdır. Bu ne demek? Ee, mesela tahta. Tahtanın tüm tahtaların atomları aynı ama tahta ve demir atomları birbirinden farklı. Diğer metallerin de tamamına aynıymış gibi düşünüyor ve yorum yapıyor. Tepkimelerde atom cinsi ve sayısı korunur. Bak işte bu benim müfredatımda, benim işte e, tepkime denkleştirmede en bariz aldığım olay budur gençler. Bundan yola çıkarak diğerlerini yapıyordum değil mi? Devam. Kütlenin korunumu ve sabit oranı oranlar yasasını desteklemiş, katlı oranlar yasasını geliştirmiştir. iki bin yirmi yılındaydı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. İşte Dalton, Dalton hangi e, kimyanın temel kanunlarını kullanmıştır mı, katkı sağlamıştır mı? Öyle bir soru vardı. İşte sorunun cevabında kütlenin korunumu, sabit oranlar ve katlı oranların tamamını doğru kabul etmişti. Dalton'dan sonra Thomson geliyor değil mi? Thomson deyince aklımıza ne gelecek aga? Üzümlü kek. Şimdi üzümlü kek deyip biz bunda şey yapmıştık işte. Üzümlü kek ne vardı? Proton ve elektronlar vardı. Proton ve elektronlar keşfediliyordu. Önce elektron keşfediliyor, ardından proton keşfediliyor deyip birbirleri içerisinde homojen dağılmıştır ve nötrdür deyip bitiriyorduk. Ama A Y T müfredatında ise elektronun elektriksel ve manyetiksel alandaki sapmalarını kullanarak elektron yük bölü kütle. Bak yük bölü A yazmamışız. Yük bölü kütle oranını Hesaplayan cancağızım kim? Thomson'dır diyeceğim. Üzümlü keki söyledik. Atom artı yüklü küre ve eksi yükler atom içerisinde rastgele dağılmıştır. Bak, kürenin tamamı artı yüklü ve eksi yükler ne yapmış? İçerisinde tamamen homojen olarak dağılmıştır. Rastgele dağılmıştır diyeceğiz. İki fotoğrafta da zaten aynı şeyi gösteriyor arkadaşlar. Atomun kütlesini kim oluşturuyor? Artı yüklü tanecikler. Çünkü nötrondan daha bahset, bahsedilmiyor, bilinmiyor. Atom çapı, bak bu değerde on üzeri eksi sekiz der, on üzeri eksi altı der, eksi yedi der, kabuldür. Eksi on der, kabuldür ama bana net bir soru ifadesiyle yaklaştıysa on üzeri eksi sekizi almak zorundayım arkadaşlar. Thomson'dan sonra sahneye kim çıkıyordu? Rutherford amcamız. Rutherford'un önemli yeri neydi? Hemen T Y T'de çekirdek deyip çıkarımlarımızı yapıp işaretliyorduk. Burada da yine aynı mantık üzerinden gideceğiz. Biliyorsunuz işte alfa levha deneyi yapıyordu. Işımalar vesaire. Alfa, beta, gama ışımalar yolluyor. Sapıyor, dönüyor, yöneliyor, geri çekiyor falan filan diye şeyler vardı. Çekirdek kavramı gördüğün an aklına gelecek adam Rutherford demiştik. Pozitif yüklü tanecikler merkezde toplanmış. Atomun kütlesini çekirdeği oluşturuyor diyor. Sonra bakıyor ve diyor ki pozitif kütle diyor atomun kütlesinin yarısı kadardır. Yani burada ne yapıyor aga? Nötrona, nötrona atıfta bulunuyor. Bu parça diyor yüksüz. Bir şey daha var. Adını ben bilmiyorum. Yüksüz ama adı ne bilmem diyor. Tamam mı? Kütlesi de protonun kütlesine yaklaşık olarak benziyor diyor. Yani hemen hemen aynı diyor. Hatta biz bir A K B alıyorduk değil mi T Y T'de? Pozitif tanecikler negatif taneciklere eşit dediği şey ne? Hocam o zaman atom nötrdür diyor. Yukarıda vardı değil mi nötr kavramı? Ha, bana nötrü direkt verirse o zaman ben çıkarımı yapamam. Thomson mı Rutherford mu bilemem diyeceğiz. Devam ki. Atomun büyük kısmı boşluk. Bunu da Milli Eğitim kitabında şeyle e, söylüyor. Diyor ki işte bir tenis topu, masa tenisi topu atomun çekirdeği ise stat atomun tamamıdır diyor. Aradaki farkı düşünebiliyor musunuz? Yani o yüzden atomun büyük kısmı neden oluşuyor? Boşluktan oluşuyor demişler. Elektronlar çekirdek etrafında saçılmıştır. Bak bu ifade bizim için önemli ifadelerden biri. Belli bir düzen yok değil mi? Saçılmış. Nötronu keşfeden isimse Chadwick dayımızdır deyip yapıştırıp geçiyoruz arkadaşlar. Bohr T Y T'de hayatımızı kurtaran ama A Y T'de karıştırırsak hayatımızı yakabilecek bir lavuk canımız. Şimdi Bohr'a geldiğimde Bohr'da ne vardı arkadaş? Katman kavramı vardı değil mi? Katman. Yani enerji seviyeleri kat muhabbeti vardı. Şimdi bakalım.
Elektronlar atom çekirdeğinin çevresinde küresel yörüngelerde, dikkat et. Küresel yörüngelerde dolanır burada fotoğrafta göz, gözüktüğü gibi. Konuşamıyoruz bugün. Kusura bakmayın, çok yoğunum. Ee, ders saatlerim falan A Y T'ye geçtiğim için arttı. Artık mazur görün. Ee, saat akşamın on birinde bu videoyu çekiyorum arkadaşlar sizin için. Devam ki. Neyse boş ver. Ajitasyon yapmayalım. Her yörünge bir, iki, üç olarak adlandırılırken aynı zamanda K, L, M, N diye de adlandırılmış arkadaşlar. Hocam niye A'dan başlamamış? Bu ne cins bir herif diyorsan. Ulan teknolojim diyor yetersiz diyor. Belki diyor daha öncesinde belirli katmanlar vardır ama ben bunu görememişimdir. Hiç yoktan onlara da A, B, C diye isim, e, katman adı versinler diyor. Onun için K, L ve M seviyelerinden başlatıyor arkadaşlar. Elektron dışarıdan enerji alarak, absorplayarak, buna absorpsiyon da denir. Daha yüksek enerji seviyesine geçer. Bu olaya biz ne diyorduk? Uyarılma adı veriyorduk. Uyarılmayı işte kuantum modelinde daha detaylı olarak öğreneceğiz gençler. Çünkü genelde kuantum modelinden bu uyarılma veya küresel simetri olayı çıkıyor. Devam ki uyarılma yani enerji ortamdan uzaklaşınca elektron aldığı enerjiyi ışıma, ışıma ne? Foton yoluyla dışarıya atıyor ve eski enerji seviyesi olan temel hale geri dönüyor. Bu olaya da biz emisyon adı veriyoruz arkadaş. İşte bak buradan soru çıkıyor aga. Buraya dikkat edeceksin, tamam mı? Buradan soru çıkıyor. Bohr, Bohr yazmışım. Bohr. Bohr. Tek elektronlu taneciklerle çalıştığı için diğerlerinde yetersiz kalmıştır. Bunun sorusunu şöyle soruyor. Diyor ki şuraya hidrojen veriyor, bir yazıyor. Ondan sonra berilyum versin, dörde artı üç yazıyor. Lityum veriyor, artı iki yazıyor, üç yazıyor. Bir de ne versin? Helyum veriyor, iki yazıyor. Tamam mı? Aga şimdi ben T Y T'den hatırladığım iyon yükü artı elektron sayısı proton sayısını veriyor. E burası sıfırsa burası ne? bir. O zaman bor çalışmış mı hidrojenle? Çalışmış. Berilyum iyonuyla bak artı üç neyle toplarsan ana hocam bunun da bir elektron. O zaman bunda da açıklamış. Lityum bir. Ana hocam o zaman bunda da açıklamış. Ama helyuma baktığımda elektron sayısı kaç? iki. O zaman diyeceğim ki hocam bu şıktaki helyum yanlış şık. Açıklayamaz. Çünkü neydi? Tek elektronlu taneciklerle çalışmıştı diyoruz. Şimdi aga şu e, absorplu, absorbe olayı, uyarılmayı daha detaylı anlatalım. Şimdi dışarıdan bir elektrona enerji verildiğinde elektron tutuyor, bir üst katmana sıçrama yapıyor ve elektron ikinci katmana geçiyor. Şimdi niye? Arkadaş bunu burası sahanın ortası ve her bir koşu pisti olarak düşünün. Şimdi belirli bir enerji harcıyor değil mi burada dolanırken? E burada dolanması için de belirli bir enerji gerekir. İkinci seviyede yani sahanın etrafına daha da uzaklaştıkça, çapı arttırdıkça ne oluyor aga?
E, harcaması gereken enerji miktarı artıyor gibi düşün, tamam mı? Şimdi enerji verdin. E bu adamın enerjisi zaten burada koşmaya yetiyor. Ne yapacak? Fazla enerjiyi aldığı için bir üst katmana zıplıyor. Ve o yörüngede hareket etmeye başlıyor. Şimdi bu yörüngede hareket ediyor. Ben bu enerjiyi ortamdan çektiğim an aldığı fazla enerjiyi hop foton olarak dışarı atıyor ve tekrar eski katmanına geri dönüyor kardeşler. İşte burada enerjiyi alıp sıçramasına uyarılma, uyarılma veya absorpsiyon, absorpsiyon, foton olarak yayıp, ışımayla yayıp yani ışıma yoluyla yayıp tekrar eski katmanına geri dönmesi olayını ise emisyon adı veriyor. Buna da temel hale dönüş diyebiliriz. Anlaştık mı arkadaşlar? Farklı farklı yazmış. Emisyonu da burada gösterecektim. Tekrar eski katmanın atlaması olayına da emisyon. Ama fotonu bak şöyle şöyle çeker. Şöyle bir şekil çizer. Bunun enerji yani foton yani ışıma olduğunu unutma. Bir alt katmana geçiyorsa emisyon yani temel hal. Bir üst katmana geçiyorsa sıçrayış, bir üst katmansa bu olaya ne diyoruz? Uyarılma adı veriyoruz veya absorpsiyon siyon adı veriyoruz diyeceğiz. on dakika olmuş, biraz uzun tutuyorum artık A Y T'de videoları daha detaylı olsun diye. Kendinize iyi bakın. Kuantum modeline geçeceğiz. Hocam yetişir mi? Yetişir baba, rahat ol, tamam. Ben verdiğim sözü tutarım. Her türlü yetiştiririz. Gerekirse işte Nisan gibi falan her gün bir video atarak konuları bitireceğiz. Yine kısa kısa tabii tadında. yirmi dakikayı geçmez büyük ihtimal. Dersleri işleyip A Y T'yi de bitirip size en az on üçte on bir yaptırmaya çalışacağız. Niye on bir hocam? İki tanesi ezbere ayırıyorum, tamam mı? Ezber kısmı var. Ezber kısmı ben de sevmiyorum. Onun için son iki soruyu ezbere ayırıp diğerlerinin hepsini mantıkla çözebileceğiniz sorular olarak ayrıştırıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Tamam mı? Allah'a emanet olun. Haftaya salı görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.